Merhaba arkadaşlar, ben BaBaKaRo. Tekrardan yeni bir videoda sizinle beraberim. Lütfen bu video izlenmeden önce like atın, abone olun ve arkadaşlarınızla beraber paylaşın. Bugün tekrardan yeni bir hesap incelememiz var. Adı Emre, yirmi üç yaşında, İstanbul'da yaşıyor. Emre kendisi çok fazla bir yatırımı yok. Yani normal bildiğimiz herhangi bir çok çok az harcayan bir oyuncu olarak otuz günlük mücevher tedariği alıyor ve bitti. Büyük ihtimal ikinci paket olarak da alırsa burada ticaret merkezini, e, satın alır. Bu kadardan fazlası yok. Tabii önceden büyüme sermayesi tabii ki herkesten olmazsa olmaz şart büyüme sermayesidir. Onu da almış. Bazen de ufak tefek oyuncular, zaten az harcayan oyuncular bunları alırlar. Ee, Emre iki yüz altı günde V I P on üç. Gerçekten Emre güzel bir iş çıkartmış. Çok az para harcayan herhangi bir şey. Güzel bir V I P'm var. Ama tabii ki yeni bir V I P on üç olmuş ve V I P on dört gerçekten bu oyunun başlangıç seviyesi. Tabii ki buraya kadar V I P on üçe kadar, V I P on dörte kadar bir başlangıçtır kendisi ama on dörtten sonra zaten başlangıç seviyesi komutanlar için başlıyor. Bu yüzden Emre, ben senin yerinde olsam herhangi bir, e, çarkı oynamam, herhangi bir şey yapmam. Sadece cevher harcama etkinliklerden ben sürekli V I P'ye yatırım yapacağım arkadaşım. Bunu bilgin olsun. Emre yirmi sekiz milyon güçte iki yüz altı günde ve yüz seksen bir milyon bir leş puanı var. Gücüne göre gerçekten güzel bir, e, leş puanı var. Leş puanı da on iki milyon bir T dört var. on milyon T iki var. sekiz milyon T üç var ve seksen dört K bir, e, T beş var. Tabii ki bu K K bir ikide böyle geçer arkadaşlar. Diğer şeylere geçersek bir milyon ölüsü var ve dört milyar bir toplanan kaynağı var Emre. Ee, Emre'nin farm hesapları var mı yok mu? Eğer ki yoksa tabii ki bunlar her zaman, e, farm hesaplar açmak zorunda kalacak herkes. Çünkü T beşi açarken çok çok daha fazla bir kaynak istiyor. O yüzden ben sana, e, tavsiye verirsem farm hesabı açmak zorundasın arkadaşlar. Kaynak olarak kaynak olarak çok az bir kaynağı yok. Gerçekten güzel bir kaynağı var. Başarılar diliyorum. Güzel bir kaynak, e, bir, e, yönetimi var demek ki bu kadar kaynak varken. Hızlandırma olarak eğitim hızlandırması yok. İnşa ve, e, araştırma hızlandırması yok. Bunlar normal çünkü T beşe doğru gidiyor. E, normal hızlandırma olarak on yedi K bir dakikalık var. altı yedi K bir beş dakikalık var ve üç K'ya yakın bir saatlik var. iki yüz altmış sekiz tane üç saatlik var. Güzel bir hızlandırma toplamış, köşeye koymuş. Bunları böyle yapmanı çok tavsiye ediyorum. Tabii ki altın kafa etkinliklerden sen E, ikişer tane, ikişer tane, üçer tane, üçer tane altın kafa alabilirsin. Çok güzeldir. Güçlendirmeler, ben bunları hiçbir zaman harcamasını önermem. Etkinliklerden, son dakikalardan başlayabilirsin. yirmi sekiz milyon bir güçtesin, artık bunları da kullanabilirsin. yüzde elli tak kapasitesi ama şu an ben hiç önermem. Onları bekleyebilirsin. Yani daha güzel bir yerlere bekleyebilirsin. sekiz tane yirmi beş saatliğin var. Bunları kullanabilirsin. Tabii ki burada e, saldırı ve savunmayı da K V K'da zaten bunlarla beraber kullanabilirsin. Eğer ki çok fazla savaş zorsa yüzde on savunmayı alabilirsin. Satın alabilirsin. Ya altı yüz elli cevher ya yedi yüz elli cevherle. Ekipman olarak gelirsek bir kafa, yani burada bir suare komutan, bir suare oyuncu görüyorum burada. Efsane ekipman Selahaddin için yapmış ve mor. Güzel mavileri var, yeşillere. Artık bu yeşillere bence bozmak zorundasın. Yani çok fazla değil. Burada bir tane bunlardan, bir tane bunlardan yeterli senin için. İki set suare varsa iki tane bunlardan, iki tane de bunlardan yeterli. Diğerlerini e, artık yeşilleri ve mavileri bence artık yavaş yavaş bozma zamanı geldi ve morlara geçebilirsin. Çünkü sen en azından iki yüz günlük bir hesapsın. iki yüz günlük bir hesap, biraz e, ekipmanı düzeltmek zorundasın. Tabii ki bir kıta oynayabilirsen ya bir kıta oynuyorsan e, bunlar morlar sana yeterlidir. Ama e, yine de efsanevi kendini artık geçmen lazım. Yoksa ikinci kıta e, mora süvari için yapabilirsin. Teçhizat olarak teçhizatı ben bir şey diyemiyorum. Çünkü gerçekten teçhizat çok e, fazla şans işi ve ben bunu hiçbir zaman sevmedim. Diğerlere gelirsek arkadaşlar biraz A P'si var. A P'yi zaten P K K'da kullanıyor. altı tane pasaport güzel. Pasaportları her zaman sakla. Ee, Emre gerçekten önemlidir ve altın kafaları on tane altın kafası var. Peki neyi harcamış? Bunlarla beraber hep görürüz. Hesap şimdiye kadar çok çok güzel bir şekilde ilerlemiş. Burada beş beş üç bir bir Selahaddin var ve Selahaddin'i beş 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 bir yapmaya çalışıyor. Emre beş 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 bir yap ve güzel bir şekilde K V K ikiyi geçirebilirsin. K V K üçü geçirebilirsin. Selahaddin Y S G seni her türlü tatmin eder. Tabii ki burada bir Martel'in var. beş beş bir bir. Ee, buradan Martel Y S G Selahaddin Athelflaed iki kıta çıkabilirsin. Bu da güzel bir bir e, kombinasyon ama ben olsam bir kıta çık ama güzel çık. Selahaddin Y S G'mi çıkarım. Bütün ekipmanımı, yatırımı burada Selahaddin'e yapacağım ve K V K e, üçü de böyle rahat bir şekilde geçiririm. Burada bir Richard var. beş beş bir beş bir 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 bir. Richard'da hiçbir şekilde kafa basma, hiçbir şey yapma. Martel de hemen hemen aynı. Hiçbir şekilde kafa basma arkadaşım. Güzel bir şekilde yüz doksan kafayı elde etmişsin. Ee, ben olsam senin yerinde bu hesaptan gerçekten kusursuz bir şekilde e, ilerlemişsin zaten. Çao çao beş üç iki bir. E, neredeyse hiçbir hatan yok arkadaşım. Yani bu hesapta Emre e, senin herhangi bir ufak bir hatan yok. Ekipman olarak herhangi bir şekilde bu da e, artık yeşil ekipmanlar falan e, diğer kıtalara dizmişsin. Bu da normal bir şeydir. Yani kanyon mu bilmiyorum, cartı mı curtu var. E, ben kanyona pek önem vermiyorum. Çünkü benim için hiçbir önemi yok artık. E, o yüzden ben senin yerinde olsam e, Selahaddin'in ekipmanı biraz daha düzelleştiririm. Yani e, Burada efsanevi yükseltmeye çalışırım artık. Bir kıta olsam ama güzel olayım. Martel'i hiç çıkartmanı önermem ben. Yani beş beş bir bir K K üçte seni yıkılırlar. Ama en azından beş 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 bir bir Selahaddin e, Y S G ile beraber güzel bir şekilde iş çıkartır. İkinci komutan olarak bunları takmışsın sen. İkinci komutan zaten ekipmanı çalışmıyor. İkinci komutanda tek çalıştığı yer becerilerdir. Becerilerden fazla hiçbir şey çalışmıyor. Eski Y S G ile eskiden beri e, sen alım tarihi, uzmanlık tarihi on altı yani bir buçuk aydı. Tam Zhuge Liang gelmeden önce e, sen fulllemişsin. E, tabii ki bu da normal bir şey artık. Y S G o zamanlar o kadar şey değildi. Y S G hala iş yapar. Senin de e, işini görür. Tabii ki Zhuge Liang gelirse Zhuge Liang'ı fullersin. Y S G ile beraber kullanırsın. Boudica ise Boudica'yı kullanırsın. Ben her zaman Zhuge Liang'ı e, peşindeyim. Y S G ile beraber çok güzel bir şekilde kill kasar, Selahaddin'e template yapacaksın. İki kıta karma karışık güzel bir şekilde oynarsın. Komutanlarını boş yere harcamamışsın. Hiçbir şey yapmamışsın. Yani en hatasız bir şekilde sen ilerlemişsin. Y S G iken, Selahaddin iken ya herhangi bir şey. Ben sana başarılar diliyorum Emre. Yani bu hesabın bir kötü yanı yok ya. Bir kötü yanı yok. Yani ben şimdi bunu dövmeye çalışırsam da bir şey yapamam. Yani komutansa hepsi bir seviyede. Gerek olmayan bir komutanı hiçbir şekilde hiçbir şeye bas-, basmamışsın arkadaşım. Ben sana ne diyebilirim ki? Ee, ekipmansa ekipmanın çok düzgün bir şekilde yapmışsın. Hiçbir hata yok. Yani ekipmanın en güzeli e, tek hata olan hata değil o da. Ekipmanın belki yok. Yenile de bunları tabii ki onlar da yenilenmişsin. Sana halal olsun. Ne diyebilirim? Bunları da yenile ve yüzde yüzü çıkart bu üç tanesini güzel bir şekilde e, ilerlersin. Ben burada bunun yerinde yani o ile sessiz sınavın yerinde bir tane bayrak tutarsan Selahaddin'in o hantallığı ya o kadar biraz yavaş olduğunu yani diğer komutanlara göre, Süvari'nin diğer komutanlarına göre yavaş olduğunu direkt kapatırım. Yani bir bayrak buraya dikerim. Bunun yerinde, sessiz sınavın yerinde ve çok daha güzel bir yerlere gidersin. Ekipmanların mükemmelinin ötesi ama burada bir eldiven yapmışsın ilk başında. Peki keşke bu eldivenin yerinde ya silah yapsaydın, e, ya göğüslük ya pantolon yapsaydın. Pantolon ve göğüslük çok çok daha önemliydi eldiven. Her zaman e, bunu dikkate al Emre. Eldiven ve ayakkabı en son yaptığın ekipmanlar olsun. Silah, kafalık, e, göğüslük, pantolon ilk olarak ve silah her zaman ilk olarak herkes yapıyor bunu. Bu e, artık genel bir şey oldu yani bu kanun bir şey değil ya, bu bir kural değil ama silah, göğüslük, e, kafalık ve pantolon her zaman en önemlilerden birisi. Bunları yapabilirsin arkadaşım e, Emre. E, Selahaddin sonra bence kafalarını artık biriktir. Selahaddin sonra artık kafaları biriktirmen lazım çünkü e, artık K V K dörte geçiyorsun. K V K dörtte bambaşka. Yani bambaşka derken e, Nevski, Joan of Arc, Jiang, William, e, Guanyo'lar, Scipio'lar, Sargon'lar, bilmiyorum, e, Zhuge Liang, Boudica, Gilgamesh, Amanitora, e, Artemis ya bu komutanlar geliyor ve artık seni yıkılmaya başlar. Yani artık biraz üzülebilirsin. Yani bir tık e, ilk K V K dörtün biraz zor olabilir arkadaşım. Bunu da bilmeni isterim. Yoksa hesap olarak e, hesabına sadece başarılar dileyebilirim. Yani gerçekten hesabın mükemmelin ötesi. Sana başarılar diliyorum. Tek e, bir şey, o da belli. Zaten cevherlerini falan da yaparsın. K V K'ya girerken bol bol cevher topla ve bu V I P on dörtü gör. V I P on dörtü görmeden yatma. Yani V I P on dört senin için çok önemli. Çünkü V I P on dörtte her gün üç tane altın kafa mis gibi geliyor senin cebine. Ama burada şimdi her gün iki tane kafa geliyor. Bir kafa farkı yüz günde yüz kafa olacak. iki yüz günde iki yüz kafa olacak. Gerçekten çok fazla ve bu e, seni üzebilir ilerideki zamanlar. Niye geç komutanlarımı fullledim? E, niye biraz fazla geride kaldım diye e, bir ihtimalin olabilir arkadaşım. Çünkü sen e, Y S G şarkısını bayağı oynamışsın ama bundan sonra artık hiçbir şarkı oynama. V I P on dört olduktan sonra ya V I P on beş olduktan sonra yapabilirsin. E, genel olarak artık burada bir hisarım var. Hisarı ben şimdi hiç e, odaklanma. Sen T dört ile güzel bir şekilde savaşırsın. Hisarını on sekizde bırak. İlk V I P on dört ol, sonra hisara başlayabilirsin yavaş yavaş. Ce-, cevher harcama etkinliklerden artık kitap X bile kitapları alırsın, sözleşme kitapları ve bunu yükseltirsin. Yoksa şu an bunu hiç odaklanma. Ee, akademi olarak zaten artık ne diyeyim ben sana, hatta akademinin her şey ama her zaman en güzeli yapmışsın. on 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 yaparsın, sonra buradan artık buralardan ilerleyebilirsin. Yani süvari ile ilerlersin. Burada da bunu da dokuz yaparsan çok çok daha iyi olacak. Sonra da bunlara geçersin arkadaşım. Bunları yükseltmeni öneririm. Saldırı burada yüzde bir, sonra bir anda artık patlar. Yani daha yüksek bir seviyelere geçecek. Ee, müşterek, bir, müşterek birliğinden e, çok daha güzel bir yerlere gidebilirsin arkadaşım. Ee, Emre, ben sana başarılar diliyorum gerçekten. Hesabın güzel, güzelin ötesi. Hem A K P olarak, hem V I P olarak, hem ekipman olarak, hem komutan olarak. Yani bir hatan yok. Ee, sıfır hata bir hesap. Çok az para yatıran bir oyuncu bu kadar başarılı olduğunu gerçekten e, ben e, inanamam. Güzel bir şey. E, çok mutlu oldum. Umarım e, bir ay, bir buçuk ay sonra tekrardan bir video çekeriz. Umarım o zaman sen V I P on dört ya hatta on beş olmuşsun. Medeniyetinde zaten belli Almanya. Hiçbir zaman geçirme bunu hiçbir yere. E, e, Almanya'da kal. Kal, kal, kal. Şu an Almanya en güzeli piyade süvari için arkadaşım. O yüzden daha fazla bir seçenek kalmadı. Bir tek kıtalarını gösteririm. Kıtalarında üç yüz elli, üç yüz otuz bir K piyade var, yedi yüz K T dört süvari var ve iki yüz K okçu var. Piyade ve okçuları öldürebilirsin. Mancınıkları yine de. Bunları da bir etkinlikten T dörte çevir arkadaşım. Senin için çok çok daha iyi olacak. Ee, bir vali ya bir e, etkinlik olursa senin için e, çok çok daha güzel bir yerlere gidebilir arkadaşım. E, Bu kadar. Yani başka bir şey yok. Sadece övdüm. Bugün gerçekten güzel bir hesapları inceledim. İki tane hesap, ikisi de birbirinden daha güzel. Arkadaşım başarılar diliyorum Emre sana. Ee, umarım iki üç ay sonra e, gördüğümden bu hesabı V I P on dört ve hatta on beş görebilirim. Eğer ki arkadaşlar siz de yorumlarda yazın bakalım gerçekten siz ne düşünüyorsunuz bu hesabın hakkında, yorumları bekliyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Başka video için görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.